Yeremy Pino tek başına baktı kaleye. Pino vurdu dışarıya. Yeremy Pino. Trigueros. Parejo. Cavani'nin müdahalesi yerde kaldı. Dani Parejo. Yeremy tek başına ileride. Yeremy dar açı attı önüne, vurdu savunma. Kaleye yönelmedi o top. Edinson Cavani 55. dakika. Evet. Az bir an. Edinson Cavani bu kez yapamadı. Scott McTominay attı çalımı. Scott McTominay son çizgiye indi. Öldüre Cavani. Çeviremedi topu Edinson Cavani. Ve Clement Turpin 90 dakika bitti diyor değerli futbol severler.
Geldi. Moi
Gomez döndü sol tarafa. Alberto Moreno dar açı, Moreno dışarıya. Pogba iyi dönmek istedi Pogba. Francis Coquelin bırakmadı onu. Tek top ceza sahasında. Paco Alcacer. Villarreal'de Alcacer uzak noktaya Coquelin göğsüyle bıraktı Gerard Moreno.
Tehlike.
Elle oynama beklentileri var Villarreal'de. Ve 120 dakika tamamlanıyor. İki gol var ama kazanan olmadı. İşaret geldi. Moreno baktı kaleye. Moreno golle başladı Villarreal. 120. dakikada oyuna bunun için girdi. Bu an için geldi. Juan Mata attı golü. 1-1. De Gea kalesinde dikkatli. Raba geldi. Yine attı golü Raba. Alex Telles baktı kaleye. Telles vurdu attı. 2-2. Kaçıran yok. Alcacer geldi. Vurdu, De Gea uzandı ama gol oldu. İşareti aldı. Fernandez geldi. Fernandez vurdu ve gol. Moreno geldi. Moreno 4-3. Alberto Moreno işareti aldı. Rashford geldi, baktı kaleye son kez. Marcus Rashford. Dani Parejo geldi. Parejo vurdu ve 5-4. 5'te 5 Villarreal. Odaklandı kaleye. Geldi. Cavani o da attı. 5-5. Geldi. Gomez vurdu attı golü. Moi Gomez. 6'da 6 oldu Villarreal. Fred geliyor. Fred geldi. Vurdu attı golü Fred. İşareti aldı. Albiol ters köşeye yatırdı David De Gea'yı. İşaret geldi. Daniel James o da attı. Sabaha kadar Polonya'dayız. Rui dikkatli. Luke Shaw geldi. Vurdu. Rui uzandı. Gol. Çıkartamadı Rui. Son kontrollerini yaptı. Mario Gaspar geldi. Gaspar vurdu attı golü Gaspar. 9'a 9. Tuanzebe geldi. Tuanzebe ters köşeye bıraktı Rui'yi Tuanzebe. Topun başında Villarreal'de Torres.
İşareti aldı. Lindelöf vuruyor ve gol. Lindelöf de attı golü. Geronimo Rui baktı kaleye, Rui. İşaret geldi. David De Gea baktı. De Gea vurdu, Rui. Atanın da benim, tutanın da benim diyor Villarreal'de. Geronimo Rui. Şampiyon Villarreal.